Yaramazlıkta Duman. O yaramazlıkta. Duman yaramazlıkta. Yaramazlıkta Duman. Gel bakalım. Gel. Gel gideceğiz. Gel. Gel bakalım. Ha. Hı. Duman. Duman. Gel. Fıstık vereceğim bak gel. Bak fıstık vereceğim gel. Bak fıstık vereceğim bak gel. Gel hadi gel. Bak gelirsen fıstık vereceğim gel. Aferin sana. Aferin Duman'a. Duman'a aferin. Duman. Vereyim mi fıstık? Fıstık istiyor mu? Duman. Aşkım. Aşkım. Duman. Gel babaya.